Merhabalar. Siemens'le Kontrol Sende bu hafta yeni tarifleriyle tekrar karşınızda. Bu hafta sizlere mevsiminde incirli bir tart yapmaya karar verdim. Umarım siz de bu tarifi evinizde dener, severek yersiniz. Öncelikle tartı hamurumuzu yapmak için bir miktar önceden elenmiş bir unumuz vardı. Onu koyuyorum. Şimdi bir miktar tuzumu ekliyorum. Bu da tamamen Akdeniz ve Ege'nin bize vermiş olduğu güzellikleri kullanıyoruz. Ve bu ikisini yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Burada da önceden kesilmiş olan küçük küçük tereyağlarımız var. Onları bu karışıma yediriyoruz. Evet, bunu bir miktar karıştırdıktan sonra unumuzun geri kalanını ekliyorum. Ve önceden doğramış olduğum burada bir bu biberiye ve taze kekikleri de buraya ekledim. Bunlar da o muhteşem Akdeniz tatlarını iyice pekiştirecek. Hayal edebiliyor musunuz şu anda? Geliyor mu o kokular, tatlar? Kalan tereyağlarını da ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Evet efendim, gördüğünüz üzere tart hamurumuzu mikserimizden çıkarttık. Kabımıza aldım. Bunun üzerini kapatacağım ve bir akşam dinlendirmeye bırakacağım. Bir akşam çok derseniz ve aceleniz varsa tabii ki yarım saat içerisinde de bunu halledebilirsiniz. Ama bir akşam bırakmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Hamur çok daha güzel ve oturmuş bir hamur olacaktır. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım ve diğer malzemelerimi hazırlamaya geçeceğim. Şimdi tartımız için bu güzel incirlerimizi alacağım. Bunları böyle ön hazırlığını yapalım. Küçük çeri domatesleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Bakınız. Evet, ön hazırlığımızı yaptıktan sonra bunu bir miktar lezzetlendireceğim şimdi bakın. Zaten muhteşem gözüküyor. Kutsal su, zeytin suyu. Bak bak bak, güzelliğe bak. Harika. Bu ön hazırlığımızı yaptıktan sonra şimdi tartlarımızın hazırlığı için tart hamurumuzu dolaptan çıkartacağım ve hazırlığa başlayacağım. Bu minik tart kalıplarımıza bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Bunları güzelce yapışmamaları için yağlayacağım. Bu kadar. Gayet pratik bir şekilde bunları şırt böyle yağladım. Sonra fazla yağını alacağım bunları yalnız.
Fazla yağlarını da bu şekilde bir peçeteyle alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum da hazır. Hatırlarsanız beraber yapmış olduğumuz bir önceki tarifte de ne yapıyorduk? Bu hamuru böyle kopartıyorduk. Küçük küçük içine yerleştiriyorduk. Tart hamurlarımızı hazırladık. Gördüğünüz üzere kalıplara yerleştirdik. Şimdi bunları bu şekilde kabarmaması için güzel güzel deliyoruz. Yağlı kağıdım var. Yağlı kağıdı koyuyorum. Bu şekilde ve kabarmaması için buraya fasulye, nohut, artık hangisini kullanıyorsanız, hangisi varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Bunları da bu şekilde yerleştiriyoruz. Biz ne yapıyoruz? Genelde bu şekilde nohutu e, veyahut da fasulyeleri bu şekilde kullandıktan sonra bunları tekrar kullanmak üzere kenarda saklıyoruz ve bunları böylece çeviriyoruz. Ve her seferinde her seferinde tekrar yeniden kullanmıyoruz. Fırınımızı önceden ısıtmıştım. Bunu önceden ısıtmış olduğum fırınıma telli tepside ikinci kademede yerleştiriyorum. Buradan da tart, pizza, kiş seçeneklerinden seçiyorum. Sebzeli turtalar ve kiş. Evet efendim. Gördüğünüz üzere pişirme sonlandırıldı. Bunları alıyoruz ve saklıyoruz. Tartlarımız hazır. Şimdi gelin hep beraber bunları güzelce süsleyelim. Malzemelerini yerleştirelim. Son olarak fırına koymadan önce böyle üzerine birazcık da bir balzamik gezdiriyorum. Bu da fırına girince hem böyle güzel sirkeli o ekşiliği verecek ve çok güzel karamelleşerek de güzel bir tatlı uyumu sağlayacak. Böylece tatlı ve ekşi de olacak içinde. Evet. Tartlarımızı yine fırınımıza yerleştiriyorum. Burada yeniden tart modunu seçerek devam ediyorum.
Devam. Evet, fırınımız bize tartı pişirdiğinin haberini verdi. Tatam. Keşke burada olup şu kokuyu alabilseydiniz. O incir, fesleğen, domates, çam fıstıkları, biberiye, tam bir Ege havası. Ayıptır söylemesi. Çok güzel olmuş. Aman Allah'ım, ne incir. Yani biz burada bayıldık. Hem kokusuna, ben tadına da bayıldım. Siemens'le Kontrol Sende tariflerinde bu hafta harika bir tart yaptık. Haftaya yeni tariflerle sizlerleyiz. Afiyet olsun.